Sadece diyor ki bazı bölümler kapandı.
Zaman zaman dedikodu noktasında.
Öyle bir bölümümüz yok. Kapanan bir bölümümüz yok.
Evet.
Yani tabii bu konuda isim olarak anılan tıp mühendisliği oldu.
Olmayan bir şey kapanmaz.
Tıp mühendisliği kapanıyor diye çok spekülasyon oldu şehirde.
Evet. Evet, evet.
Tıp mühendisliği kapanmadı. Sadece öğrenci sayısı azaltıldı. Bunu da biz sevindik. Yani YÖK yaptı bu işi, biz yapmadık. Bizim bir dahilimiz olmadı. Biz buna sevindik. Neden diyeceksiniz? Öğrenci sayısı azaldıkça kalite yükseliyor.
Evet.
Hem eğitim kalitesi yükseliyor hem de daha puan yüksek öğrenciler geliyor. Biz buna da çok üzülmedik öğrenci sayısının düşmesi. Şimdi Karabük Üniversitesi olarak 7 yıllık geldiğimiz süreçte biz ilklerin üniversitesi olduğumuz için gurur duyuyoruz.
Mutlaka.
Raylı Sistemler Mühendisliği, Tıp Mühendisliği, İşletme Fakültesindeki aktüerya bölümü, girişimcilik bölümü gibi bölümlerle biz gurur duyuyoruz.
Mutlaka.
Biz çok açık ve net söyleyeceğim. Biz ODTÜ'ye, İTÜ'ye yetişme şansımız yok Zafer Bey.
Mutlaka.
Yani bunu ben desem ki biz bunları geçeceğiz, biz dünya üniversitesi olacağız bu alanlarda falan.
Ya, mümkün değil.
Çok afaki şeyler çıkar ortaya ve güler güldürürüm ben kendimi, öyle değil mi?
Yani Barcelona'yı Karabükspor bütün topçularını buraya getirmek gibi bir şey olacak herhalde.
O gibi bir şey olur <laughs> yani.
<laughs> Evet.
Yok öyle bir şey yani. Ya o zaman biz ne yapacağız? Başka yerlerde olmayan bölümlerle ön plana çıkmaya bakacağız. Yani bunu birçok programda da söyledim. Steve Jobs'un sözü çok hoşuma gidiyor. Biz diyor rakiplerimize yetişmeye çalışmayacağız demiş. Kurbağa gibi sıçramaya bakacağız. Ve öyle de yapmış. Ve dünya lideri olmuş adam kendi sektöründe. Biz de kendi bazı alanlarda ön planda olmayı tercih ediyoruz. Ya bu şu demek değil. Ya makine mühendisliğinde sıradan öğrenci yetiştireceğiz değil.
Değil tabii, mutlaka.
Biz laboratuvarlarımızda kuracağımız imkanlarla, öğrencilerimize ve eğitim verecek öğretim üyelerimizle o alanda da iddialıyız ama o farklı bir şey yani. Anlatmak istediğim bu.
Hocam öğretim görevlileri sayımız, akademisyenlerimiz yeterli mi?
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda rahatsızlık var mı?
Ya Zafer Bey, her alanda yeterli demek yanlış olur.
Sıkıntılarımız var mı hocam? Evet.
Bazı alanlarda sıkıntı yaşıyorsunuz. Makine mühendisliğine atıyorum hiçbir sorununuz yok. 25 tane öğretim üyemiz var. 20 tane araştırma görevlimiz var. Arkadan yetişiyorlar. Bunlarda bir sıkıntımız yok ama bazı bölümlerde eleman bulmak gerçekten zor. Yani bizimle ilgili değil, bütün Türkiye genelinde eleman bulamıyorsunuz. Şimdi ben İletişim Fakültesi kuracağım diyorum ama bir taraftan da düşünüyorum.
Doğru.
Ben hocayı nasıl bulacağım?
Tabii öğretim görevlisi.
Yani çünkü bazı yerlerde hoca bulamıyorsunuz, getiremiyorsunuz. Yani. Yetişmiş eleman bulamıyorsunuz.
Veya diş hekimliği fakültesini kuracaksınız.
Yani diş hekimliği fakültesi canlandırmayı çok istiyorum.
Yani çok çok kolay değil. Evet.
Nasıl eleman bulacağım? Nasıl hoca bulacağım? Çünkü kurulu bir düzen yok, kurulu bir sistem yok.
Bunlar zaman alacak, olmayacak şeyler değil. Ama sabırla hareket etmemiz gerekiyor.
Ama adımımızı atacağız.
Tabii ki biz bir adım atacağız inşallah, gerisi gelecek. Bir adım atmadan olmuyor biliyorsunuz.
Mutlaka, mutlaka. Hocam şöyle baktığımız zaman Karabük Üniversitesi yalnızca böyle eğitimle anılmıyor. Sosyal aktivite anlamında, sosyallik anlamında, spor.
Evet.
Yani şöyle geneline baktığımız zaman her yerde var Karabük Üniversitesi. Yani her taşın altında mutlaka Karabük Üniversitesi çıkıyor. Bu süreç tabii sizinle de devam etti. Çünkü yıl sonuna doğru geldiğimizde bakınca etkinlikler fazlalaşıyor. O dönemde sizler varsınız. Bu süreci desteğe devam edeceksiniz herhalde. Çünkü gençler her şeyi hak ediyorlar.
Yani tabii ki yani.
Bunu da böyle kabul ediyoruz biz.
Şimdi Zafer Bey, gençlerimizin enerjisine hepimiz genç olduk. Yetişmeniz mümkün değil.
Evet.
Bu enerjilerini kullanabilecekleri alanlar kendileri yaratıyorlar. Bizim 150'nin üzerinde kulübümüz var, öğrenci kulübümüz var.
Evet.
Yılbaşından ikinci dönem bitene kadar 1500 civarında faaliyet yapmışlar öğrenci kulüpleri.
Çok güzel.
Aktivite yapmışlar. Bunlar bizi hem